Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir havuçlu kek tarifiyle geldim. Her havuçlu kek havuçlu kek değildir arkadaşlar. Bu yapacağınız kek, çok iddialıyım. Yaptığınız en güzel havuçlu kek olacak. Hatta kime ikram etseniz ya bunu nasıl yaptın, tarifini de bana verir misin, söyler misin diye ısrar edecek. Bunun garantisini veriyorum. Havalarda serinlemişken artık kek zamanı diyorum ve sizleri bekletmeden nasıl yapmışım tarife başlıyorum. 4 tane büyük boy yumurtayı kaseye alıyorum ve 250 mililitrelik büyükçe bir bardakla bir bardak toz şeker ekliyorum. Eğer tatlı sevmiyorsanız, şekeri biraz fazla gelir diyorsanız şeker miktarını birazcık azaltabilirsiniz arkadaşlar. 200 mililitrelik bir bardak kullanabilirsiniz. Çok böyle tadını tatlı bir kek sevmiyorsanız. Şimdi şeker ve yumurtayı köpük kıvamında, şöyle krema kıvamına gelene kadar 2 dakika boyunca çırpıyorum mikserle. Böyle pandispanya keki yapar gibi çırpacağız. Şimdi mikserle işimiz bitti. Bu el çırpıcısı kullanacağız bu saatten sonra. Yarım çay bardağı su ekliyorum. Gördüğünüz gibi süt, yoğurt eklemiyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Gördüğünüz gibi sıvı yağı 200 mililitrelik bardakla ekliyorum. Sadece şekeri eklediğim bardak oranı farklı. Diğer bardak 200 mililitrelik arkadaşlar. Hiç çok uğraşmadan hemen şöyle bir el çırpıcısıyla karıştırıyorum. Yine normal klasik bardakla ölçtüğüm 2 su bardağı unumu ekliyorum. 200 mililitrelik klasik su bardağıyla arkadaşlar. Bir paket vanilya ekliyorum. Ve 2 paket kabartma tozu ekliyorum arkadaşlar. 2 paket kabartma tozu bu kek için şart. 1 tatlı kaşığı da tarçın ekliyorum. Tarçın oranı da gayet yeterli. 2 paket kabartma tozu kullanmamın sebebi hem kek ölçüsü fazla, büyük bir kek kalıbına göre veya dikdörtgen borcam tepsi ölçüsüne göre bir kek. Hem de havuç biraz ağırlık yapacak kekte. O yüzden kekin güzel kabarması için 2 paket kabartma tozu kullanın arkadaşlar. Süt ve yoğurt kullanmayın. Süt ve yoğurt koyduğunuzda böyle bir hamurumsu, sanki böyle sebzeli kek kıvamında bir kek hamur oluyor. Ben havuçlu keklerde hiç o tadı sevmiyorum. Bu tarifi de kendi zevkime göre geliştirip buldum. Yiyen herkes de hayran kalıyor. Pastanelerde, kafelerde bile yok gerçekten. Tarçını da ekledik. İçerisinde topak kalmayacak şekilde el çırpıcısıyla çırptık. Önceden rendelediğim 4 tane orta boy havucu da kekin içerisine ekliyorum. Havuç daha az da kullanabilirsiniz. 3 tane de kullanabilirsiniz.
Şimdi bir çay bardağı dolusu da kırılmış ceviz ekliyorum. Havuçlu kekin lezzetini artıran önemli bir detay da ceviz olması arkadaşlar. Eğer ceviz yoksa fındık da kullanabilirsiniz. Şimdi kek harcını yavaş yavaş spatula yardımıyla karıştırarak havuç ve cevizleri iyice yediriyoruz. İyice karıştıralım. Havuçlu kek özel bir kek arkadaşlar. Her tarifle yapılmaz. İçerisinde süt ve yoğurt olanlarda hamur olma olasılığı yüksektir. Neden? Çünkü havuç zaten su salacaktır pişerken. Havuç su saldığı için süt ve yoğurt keke daha fazla bir ağırlık getirecek ve sebzeli kek gibi olacak. O yüzden süt ve yoğurt kullanmıyoruz. Sadece yarım çay bardağı su bu kekimiz için yeterli olur. Geriye kalan sıvı ihtiyacını zaten havuçlar karşılayacak ve unumuz puf puf panispanya gibi ağızda dağılan yumuşacık bir kek haline getirecek kekimizi. Şimdi şöyle bir tepsi kullanıyorum. Fark etmez, istediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz. Kek kalıbında da yapabilirsiniz. İçerisine yağlı kağıt serdim. Şöyle hemen kek harcını boşaltıyorum. Eğer normal tepsi kullanacaksanız tabanını yağlayarak kek harcınızı dökebilirsiniz arkadaşlar. İyice şöyle kasemizi sıyırıp bütün harcı kaseden aldıktan sonra orta kısmını birazcık kenarlara çekeceğim ki eşit kabarsın. Fırını önceden ısıttım. Kek tariflerinde fırını önceden ısıtırsanız daha güzel sonuç elde edersiniz. 160 derecede fırını açtım. Bir 10 dakika ısıttım. Şimdi kekimizi fırınımıza verelim. 160 derecede şöyle hava kabarcıklarını içinden aldık. Yağlı kağıdımız şöyle kekimizi sıkıştırmasın diye birazcık kenarlara yapıştırıyorum. Kekin şeklini bozacak yoksa. 160 derecede 40 veya 45 dakika pişecek. Fanlı ayarda pişirdim. Alt üst ayarda da pişirebilirsiniz. Evet. Tam böyle serin havalarda çayınızı kahvenizi alıp mis gibi komşularınızla veya okuldan gelen çocuklarınızla, hatta çocuklarınızın beslenmesine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu kek. Beslenme için de böyle kola hemen de bayatılamıyor. Buzluğa falan da atıp ihtiyaç olduğunda çıkarabilirsiniz. Keki birazcık beklettim şimdi. Hafifçe soğudu. Tabii ki bir gün sonra çok daha güzel olacak. İyice dinlenmiş olacak. Henüz çok taze olduğu için dilimlerken biraz bakın hafif bir parçalanabiliyor.
Bu da kekimizin ne kadar yumuşak dokuda olduğunu gösterir. Hemen şöyle alt kısımlarından da ayırıyorum. Bakın, gerçekten boş konuşmuyorum arkadaşlar. Yani en kaliteli, en güzel tarifleri sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Lütfen sizler de bana destek olmak için, bu emeklerimin <laughs> boşa gitmemesi için videomu beğenip yorum yaparsanız bu bizim için çok önemli bunlar. Destek olursanız bizim için gerçekten çok önemli. Hem de yeni içerikler üretmemiz için motivasyon oluyor. Şimdi keki ikram ederken böyle hani üzeri çok böyle şey dümdüz kek olarak görünmesin diye ben beyaz çikolata ve sütlü çikolatayla süsledim ama şart değil, bu çikolatayla süslemeniz kesinlikle lezzetine bir etkisi yok. Kekinizin lezzeti her şeyden daha güzel, daha üstün arkadaşlar, buna güvenin. Ben sadece kamera önünde çok daha güzel durması için süslüyorum. Dilerseniz üzerine hafifçe bir pudra şekeri serperek de görüntüsünü daha şık bir hale getirebilirsiniz. Şimdi ben dediğim gibi sunuma biraz önem verdiğimiz için, işimiz bu olduğu için süsleme bizim için gerekli. Üzerini birazcık Antep fıstığıyla süslüyorum. Bakın, pastaneye gitseniz bunun bir tanesini kaça yersiniz bilmiyorum. Yani bu kadar kekin, bir tepsi kekin maliyetine belki bir dilim anca alınır. Hemen şöyle gösteriyorum. Çok iddialıyım arkadaşlar. Hani benim ıslak kek tarifimi bilirsiniz. Yapanlar mutlaka onu bilenler onun garantisini, güzelliğini bilirler. Çok övüyorsam bir keki gerçekten olağanüstüdür. Olağanüstü güzeldir. Memnun kalacağınızdan emin olduğum içindir. Bakın, çatalla bölüyorum. Pamuk gibi ağızda dağılan, içi asla böyle basıklaşmamış, hamurlaşmamış mükemmel bir havuçlu kek. Bunu gönül rahatlığıyla deneyin. Hatta bir yere bu reçeteyi kaydedin. Her zaman elinizin altında bulunsun arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.